Evet. Hayırdır delikanlılar? Hasan abiniz yok mu?
Hasan abi mahallede kalmak istedi Haşmet Bey. Biz sizi bu saatte rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Kusur arayacak zamanda değiliz. Nedir, bir şey mi var?
Biz Ali Rıza'ya ulaşamıyoruz. Belki siz biliyorsunuzdur diye size geldik.
Lüzum görmemiş demek ki, haber vermemiş. Lüzum görse haber verirdi.
Ali Rıza dik adamdır. Sevdikleri zarar görmesin diye tüm yükü kendi sırtında taşır.
Ali Rıza yeterince fedakarlık yaptı Haşmet Bey. Şimdi sıra bizde. Lütfen bir şey biliyorsanız bizimle de paylaşın.
Ali Rıza Cabir'in yanına gitti.
Buna nasıl müsaade edersiniz Haşmet Bey? Bize neden haber vermediniz?
Yani müsaade etmedik. Müsaade de istemedi zaten. Kendi gitti. Biz de mani olamadık.
Peki böyle bekleyerek mi yardım edeceksiniz Ali Rıza'ya?
Böyle beklemiyoruz, araştırıyoruz ama bir henüz sonuç bulamadık. Olsa olsa beni götürdükleri yere götürmüşlerdir diye düşünüyoruz.
Tamam o zaman tarif edin bize, bir an önce bulalım orayı.
Bulalım.
Bulamıyoruz, tarif de edemiyoruz çünkü beni oraya götürüp getirirken gözlerimi bağlamışlardı. Ama yakında inen kalkan uçak sesleri falan duydum. Olsa olsa havaalanı civarıdır. O civardaki bütün deliklere bakıyoruz.
Tamam biz de bakalım.
Hadi, hadi hemen gidelim hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cabir misafirin bir ihtiyacı olup olmadığını merak ediyor.
Patronuna söyle. Fazla merak iyi değil. Başını belaya sokar.
İçeridekini öldürdükten sonra diğerlerine ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Fuat zaten alemin en güçlü adamı. İçinde bulunduğu zor durumdan kurtulmak için her yolu dener. Mithat zaten onun sözünden çıkmıyor. Şehmuz da araya birilerini sokmak için yana yakıla aranıyordur.
Galip psikopatın tekidir. Böyle şeylere takılmaz. Mekanına gelen olursa çatışır. Gelen olmazsa hiç umurunda olmaz.
Ali Rıza'yı bize gönderdikleri için bu işin kapanacağını zannetmesinler. Kazdığımız mezarlara birilerini koymadan bu iş kapanmaz Sebahattin.
Bende bir şey yok. Sizde durumlar ne beyler?
Abi bende de bir şey yok. Etraf tenha. Şimdi arka tarafa dolanacağım. Bir de oraya bakacağım.
Abi vallahi burada incin top oynuyor ha. Tık yok tık.
Bulacağız abi.
Bulacağız abi. Bulacağız.